Evet. Gençler hoş geldiniz. Never Ending Nightmare oynayacağız. Bu gece. E tamam aç işte de. Steam açma, onu aç. Community Presents. Bitmeyen kabus. Hadi bakalım. Yeni bir gün. Bir şeyler yiyip işe koyulalım. Ne o, lazanya mı? Niye bu amatör korku oyunlarında hep bir lazanya yemeği var? Onu da anlayabilmiş değilim ama. I feel ready for work now. Şimdi çalışmaya hazırmış. Hadi bakalım. Niye? Tipik sinyal yok. Typical. Dolapta da bir şey yok. Ha, burada kağıt var. Kağıtta bir şey yazmıyor. Ee, banyo.
Ve banyoda aynı odalarda yokuz. Ne? Tamam çıkarıyoruz ya, bir şey yok artık ne. Koşmuyor. Kuş. Neredeyiz biz? Ormanda mıyız biz? Ormanda böyle ev niye yapılmış? Ben onu tam anlamadım ama orman mı? Orman. Hop. Fucking crow. Ben ve ailem. Evet, sen ve ailen. Evet, her şey yolunda baba. Hayırdır? Anlatıyoruz ya da her şeyi. Baba ne anlatak daha? Yok ana, istemiyorum daha, yeter. Yeter. Tıka basa doydum böyle. Şişeceğim şimdi. Mağara gezimizi hatırlıyorumdur herhalde. Ha. Niye ki? Baba. Yani baba. Ha, bakarız baba. Hani öyle çok da sevinmişim gibi yapıyorum da hani çok da mağara benlik bir şey değil. Yani mağara falan. Ha. Ailemiz nereye kayboldu? Alkoller. Dur bekle bir aileyi bulalım da. Ana baba neredesiniz acaba? Yemek daha sofrada. Ya ekmek, ekmek mi yiyorsunuz da kuru ekmek? Viskiye banıp mı yiyorsunuz ekmeği? Ne yapıyorsunuz? Babamın en sevdiği maske. Babamın niye maskeleri var ki? Şu anahtar. Anahtar önemli. Böyle de bir merdivenden iniş yok. Anahtar. Nerededir anahtar? Burada yok. E maske nerede? Where is the mask? Değil mi? Anahtar buralarda yok. Buralarda Sen nasıl geldin la buraya? Her yer alkol, yemin ediyorum sanırsın. Aile evi değil, şey evi. Ha, anahtar. Öğrenci evi. Gerçi Türkiye'deki öğrenci evlerinde bu kadar alkol olmuyor da. Pahalı çünkü malum. Ana baba neredesiniz acaba ya? Ne tavanda mısınız? Neredesiniz? Kapı çalıyor. Alın beni. Oğlum biraz koş, bir hareket göster ya. Maske nasıl geldi la buraya? He belki. Belki gitmişlerdir değil mi? Anahtarla dolanacağımıza şunlardan birini alalım. Daha mantıklı değil mi? Anahtar diyorum, çakmakla. Ne saklanması lan? Bu ne? Trajik cinayet diyor. Anne ve baba öldürülmüş. Polis arandıktan iki saat sonra olay yerine gitmiş. Ana da baba da vurulmuş. Çocuk yatağın altına saklanmış. Şoka girmiş. Ne oldu lan? Oğlum. Ya şu yapımcının yemin ediyorum iki tane harita hazırlamış. Bütün oyunlarında bu iki haritayı kullanıyor. Önceki oyunda da bu vardı. Kabinli mabinli bir şeydi o da. Hı?
Sona geldikçe büyüyor. E ha. E, müzik niye durdu? Orada bir şey var. Ha. Ne eventi var acaba? Merhaba ve hoş geldin bugünkü eventi diyor. Lütfen git bir yere otur, birazdan başlayacağız. Eve gitmem lazım lan diyor. Oyun oynayacak vaktim yok benim. Tamam. Lan tamam amına koyayım, niye boğuyorsun? Tamam katılırız ya. Tamam amına koyayım, eve gitmek istiyorum dedim diye boğulur mu adam? Şuraya mı oturacağım? Yalnız hocam bende maske yok. Sorun olur mu? Olmaz herhalde ya. O ne lan? Abi bir sürü insanlar öldürüp öldürüp koymuşlar oraya ya. Bence de amına koyayım ya. Hoş bulduk da. Yani bugün menüde çok güzel insan eti var ne demek ya? Oğlum burada yeni biri var ne demek? Sen beni zorla soktun ya buraya, ruh hastası. What? I have a question. Hazır değilim. İnsan eti yemeye nasıl hazır olabilirim acaba? Oğlum siz may ruh hastası mısınız lan? Şaka mı la bu? Şaka değil mi bu? Yok abi ben yani öyle şaka mı derken hani ben sesli düşündüm. Şey yok, yok yani. Tamam şaka değildir tabii. Tabii şaka gibi durmuyorsunuz çünkü. Tamam ne yapayım? Tamam geleyim mi seninle, ne yapayım?
Kim? Come on up. Ben mi geliyorum? Abi niye ilk ben deniyorum? Gözünü seveyim ya. Burada bu kadar hevesli insan varken. Enjoy diyor bunun ananı s- ay. Ben niye insan eti yedirttiniz oğlum bana ya? Var mı yemek memek su mu bir şey çek suyu çek bir şey yapak. Bir el yüz yıkayak yok mu? O ne lan? Bir şey yazıyor notta. O maskeyi bırak korkuyorum diyor. Neredeyim lan? An Baba amına koyayım öyle bir hareket yapıyorum bir de bağırıyorum diye bana mı kızıyorsun? Senin baba gibi ben şeyine tüküreyim. An Kafayı yiyorum ben ya. Ta kapan lan. Ne o silah? Ben hatırlamıyorum. Bizim silahla işimiz olmaz şimdi. Silah milah. Hayır burada da kimse yok. Çıkıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Nereye gideceğimizi de bilmiyorum. Ana baba da yok ortalıkta. O ne lan? Ha bu bizim o mağara. Benim en güzel anımdı diyor. Hadi inşallah güzeldir. Bir babanın olanla he hazırım. Hep mağarayı keşfetmek istemiştim diyor. Çok heyecanlıyım baba. Hadi. Tamam. Ben gidiyorum o zaman. Geliyor mu arkamdan? Bak bak küçücük çocuğum gözünü seveyim şey yapma. Böyle puşluk yapma, sana bir güvenmiyorum ben çünkü.
Baba duydun mu? Ya what are you talking about? Duymuyor musun bu sesleri? Neredeyiz lan? Ha. Oğlum birazcık ileriye aydınlataydın keşke ya. Olduğumuz yeri aydınlatıyor sadece. Fener mener vereydim bari. Mağaraya astın, dışarıya koyduğun o fenerlerden birini bize vereydin keşke. Baba? Baba neredesin? Ağzına sıçayım senin baba. Lan senin maskelerinden biri değil mi o? Kesin, kesin senin işin bu ya. Senden başkası yapamaz çünkü. Oğlum bir koşma moşma bir şey olaydı bari. Hiçbir şey koymamışsınız ya. Bir çakmak yakıyor. Çakmağın da kendine hayrı yok zaten. Nereye gittiğimi de görmüyorum. O ne lan? Kağıt var burada. I don't know where you went so... Yardım diyoruz, yardım yardım. Senin baba gibi babanı ben. Calm down diyor. Nasıl calm down amına koyayım? P T S D ne ya? Hadi benimle nasıl böyle mi konuşursun? Lan baba ol. Bu doğru olamaz. Babam bana, baban sana asla, baban ağzına sıçmış senin. Nasıl asla vurmaz acaba? Öyle bu sefer dolapta bir şey yok. Buzdolabı? Onda da bir şey yok. Aa, notta bir şey yazıyor mu? Yazıyor. Why is mama always? Anam niye sürekli uyuyor?
Ana? Ana uyuyor, uyuyorum, bu uyuma değil ki, bu ölmek ya. Öldün mü? Ana kalk bak, söz bugün bitireceğim ben yılbaşı ağacını süslemesini. Hadi la. Ana. Abi hepsi çok içmekten işte. Tüm şişeleri diyor dökersem olur mu? Bok olur da. on üç tane şişe. bir iki üç dört. Küçücük çocuğa yaşattığı şeye bak ya. beş. Ha, şu dolaplarda da vardı değil mi içki? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geriye kaldı üç tane. A iki kaldı, on bir, on iki, on üç. Kara dökeyim bunları ben bari. Kaç yetimin hakkı var lan onlarda. Manyak, öyle dökülür mü onlar? Evet, hepsini döktüm ya, inşallah illem iyileşir ama. Ne demek ne yapıyorsun lan? Anamızı iyi etmeye çalışıyor. Sen ne yapıyorsun asıl? Anamı hasta ve yorgun yapıyorlardı. Döktüm tüm şişeleri. Ne oldu yani? Tamam pahalılar biliyorum da yani biraz fazla tepki vermiyor mu baba? Anamıza yardım etmeye çalışıyorduk sonuçta yani. Keyfimizden mi döktük? Senin alkolün mü? Nasıl senin alkolün ya? Anam içiyordu. Anamın da oğlum onda. Anama... Senin bence güzel bir anın yok hacı, ben söyleyeyim yani. Bizim bu ana babayla güzel bir anımız olamaz.
Aileme ne yaptım? Ne yaptım oğlum ben? Bir şey yapmadım ki. Ha bu benim değil mi? Ben aileme ne yapacağım lan? Onlar bize yapmış. Ağzımıza sıçmış. Alkolik ana. Ruh hastası baba. Neredeyiz? Her seferinde farklı bir yere gidiyoruz yemin ederim. Dışarıda mıyız? Neredeyiz oğlum? Ha. Ya hiçbir bok. O ne lan? Komik mi? Dur. Neyi kabul edeyim ben onu da anlamadım ki. Hırlama lan. Ne hırlıyor? Hır hır. Oğlum bu ne? Neredeyiz biz Allah aşkına ya? Your parents were horrible towards you but... Ailen sana korkunç şeyler yaptı ama sen de onlara korkunç şeyler yaptın. E yaparım. Niye yapmayayım ki? Nereye gidiyoruz buradan? Yapmışsam da hak etmişlerdir ha. Oğlum müzik aniden kesince ben çok geriliyorum ha. Önümü de görmüyorum zaten. Aa dur şurada bir yer var. Ha buldum, ne bu? Anne ve baba cinayetinde yeni gelişmeler. Polis. Öf. Parmak izleri kimseyle eşleşmedi diyor. E?
Ya bunları az bile yapmışsın sen. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi az bile yapmışsın sen bunlara. Tüylerim diken diken oldu şerefsiz evladıyım ya. Bak. Bu araları bloklarsın tabii. Niye yani? Resport. Notta bir şey yazıyor mu notta? Yok, yazmıyor. Tamam işte oğlum, ayrılmıyoruz mu? Tamam. Gittik her şeyi itiraf ettik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.